Buyurun.
Bebeğin öldü dediklerinde inanamadım. O kadar kolay söylediler ki. Bebeğin öldü dediler. Aslında inanamadım değil. İnanmadım. Çünkü ben tam onu şuramda hissediyorum. Nasıl inanabilirim ki? Melek'in annesi öldükten sonra sustu demiştiniz ya. Onu çok iyi anlıyorum. Çünkü aslında susmadı. Annesiyle yüreğinden konuşuyor. Çünkü yüreğinden konuşursa eğer annesinin duyacağını düşünüyor. Benim kızımla konuştuğum gibi. <laughs>
Bakın, ya ben özür dilerim. Niyetim sizi üzmek değildi.
Sizin bir suçunuz yok.
Affedersiniz. Sizi anlıyorum.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
İyi misiniz?
Kendimi tutamadım, kusura bakmayın lütfen.
Ya asıl siz kusura bakmayın. Ben çok özür dilerim.
Özür dilenecek bir şey yok. Yani bebeğim hakkında konuşmak onun yaşadığına dair inancımı arttırıyor.
Bakın gerçekten benim niyetim sizi üzmek değildi. Hele siz benim için bu kadar fedakarlık yapmışken.
Öyle düşünmeyin. Hem ben bir şey yapmıyorum ki zaten. Sadece yanınızda duruyorum, o kadar.
Bakın dilerseniz böyle üzücü şeylerden bahsedip can sıkmayalım. Biraz kafa dağıtmak ister misiniz?
Nasıl?
Benim bir fikrim var. Buyurun gelin. Buyurun.
Film arşiviniz mi var?
Bunları pek kimse bilmez. Eski filmler. Çok severim. Özellikle de
Rüzgarın Kalbi. Çok etkilendim. Yani çok etkilenmiştim izlediğimde. En sevdiğim filmdir.
benim de. O zaman ne izleyeceğimiz belli oldu. Ben şu projeksiyonu alayım da salona kurup izleriz.
Hayır hayır, siz hiç zahmet etmeyin. Ben hemen onu alacağım şimdi.
Ya
Başınız falan döner. Yok ben alırım gerçekten. Bir saniye ben alırım.
olur mu öyle şey?
Ben çok özür dilerim. Bir an dengemi kaybettim. Nasıl oldu anlamadım.
İyisiniz değil mi?
Tansiyonum düştü biraz. İyiyim. Kusura bakmayın lütfen.
Tamam o zaman gelin oturun şöyle biraz dinlenin.
Yok yok, gerçekten iyiyim. Toparlanırım şimdi. Çok ayıp oldu ya. Nasıl kaybettim dengemi? Adamın kucağına düştüm resmen. Kim bilir ne düşündü.
Siz gelmeyince ben merak ettim de. İyi misiniz?
Kusura bakmayın lütfen. Yani çok yoğun bir gündü. Nasıl oldu anlamadım. Yani bir an...
Anlaşılan bugün ikimiz de yer çekimine yeniliyoruz. Ama siz iyi olun, bu yeterli.
Teşekkür ederim. Ne yaptınız? Ayarlayabildiniz mi?
Evet, hallettim ben.
Keşke beni bekleseydiniz. Yani ben de burada saçma sapan... Yani ya başınız dönseydi ya düşseydiniz.
Bakın merak etmeyin, ben gayet iyiyim. Planımız hala geçerli mi?
Tabii tabii. Yani siz istiyorsanız, daha da önemlisi siz kendinizi iyi hissediyorsanız.
Bakın gerçekten merak etmeyin. Ben sağlıklıyım.
Tamam, izleyelim o zaman.
Harika, o zaman ben içeriği ayarlayayım.
Siz ayarlamaları yaparken ben de atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım. Mısır sever misiniz?
<laughs> Çok severim. Ama tuzu biraz bol olursa daha çok.
Tamam, tuzu bol.
Peki. İşiniz uzun sürdü galiba. Ben de o sıra buraları halledeyim dedim.
Çok güzel olmuş gerçekten. Ellerinize sağlık.
O zaman hazırsanız başlatıyorum. Başlatıyorum.
Yalan söylüyorsun Zeynep.
İşte o zavallı kızın kalbi Zeynep'ime hayat verdi.
En doğrusunu yaptı.
İşte o zavallı kızın kalbi Zeynep'ime hayat verdi.
En doğrusu bu mu dediniz?
Şimdi anlıyor musun Rüzgar?
Evet.
Bu yüzden Zeynep'in mutluluğu bizim için çok önemli.
Yani çok sevdiği şeyleri kaybeden insanlar bağlardan korkarlar. İsimsiz bir serseri gibi yaşamayı seçerler. İsimsiz bir kedi gibi. Yalnızlık en güçlü kalkan haline gelir.
Yani o zaman siz de böyle düşünüyorsunuz.
Yani yaşadığım kayıplardan sonra böyle düşündüğüm oldu. Ama artık bir ailem var. Bir de Melek. Ay, çok çok pardon.
Tamam, sakin. Ya siz orada rahat mısınız?
Lütfen götür beni buradan.
Bakın şu yastığı alın, iyice rahat edin. Yok, lütfen alın.
Teşekkür ederim ama yani siz rahat olun lütfen. Sizin dinlenmeniz gerekiyor.
Bakın merak etmeyin, ben gayet rahatım. Lütfen siz de olun.
Of bu sahnede böyle çok çok özür dilerim gerçekten. Üf, ya elim ayağım tutmuyor. Ne oluyor bana? Ben hemen size bir havlu getireyim.
Tamam, büyütecek bir şey yok. Gerçekten sıkıntı yok, hallederiz ama yani havluyla olacak iş değil. En iyisi ben bir gömlek almaya gideyim.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim de böyle bir anda aniden kalkınca gözlerim karardı.
Ya tabii çok yordunuz kendinizi. Bir de bunları hazırladınız o kadar. Ben de size destek olacağım diye köstek oldum resmen. Ambulans çağırmamı ister misiniz?
Bakın gerçekten sorun yok, tamam mı? Ben bir gömlek alıp hemen geleceğim.
Yok, yok bu böyle olmayacak. Siz oturun lütfen. Tamam, siz burada oturun, dinlenin, rahat edin. Ben şimdi gömleğinizi alıp getiriyorum size, giyersiniz. Daha sonra da bir tansiyonunuza bakalım, olur mu? Ama bak tansiyonunuz yüksek çıkarsa gerçekten doktoru arayacağım ona göre.
Bakın gerçekten büyütecek bir şey yok.
Yok, benim içim rahat etmeyecek. Biz yine de bir kontrol edelim.
Geçmiş olsun oğlum. Bak kaçırdın gül gibi kızı.
Ben tekrar çok özür dilerim. Alın siz bunu, üstünüzü değiştirin. Ben buradayım. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa, başınız falan dönerse söyleyin lütfen.
Tamamdır, teşekkür ederim. Tamamdır.
Siz şöyle oturun, tansiyonunuzu ölçelim bir.
Ya
Şunları da ben oradan alayım. Kolunuzu da açın bana.
bakın ben gayet iyiyim.
Lütfen.
Tamam, şöyle aldık mı? Heh, tamam.
12'ye 7 normalmiş. Ama her ihtimale karşı doktorunuzu aramamı ister misiniz? Çünkü ben biraz endişeliyim de.
Bakın lütfen. Dediğim gibi ben gayet iyiyim. Devam edelim mi?
Peki, yani siz nasıl isterseniz. Kendinizi iyi hissediyorsanız. Yoksa başka zaman...
Yok yok, ben gayet iyiyim. Filmimiz yarıda kalmasın.
Peki.
Kafese koymakla sevmek arasındaki çizgi o kadar belirsiz ki. Sizce de manipüle edilmeye çok açık değil mi?
Bu çizgiyi kişiler verirler. Belki de bunu ayırt etmek için büyümek gerek. İşte o anda manipülasyon mu daha kötü yoksa büyümek mi? İşte orasını ben de bilmiyorum.
Ben çok özür dilerim. Yani nasıl oldu anlamadım. Uyuyakalmışım. Oysa çok kahve çay içtim.
Tabii yorulduk biraz yani. Ben de fark etmemişim.
Yani sizin için yorucu bir gündü. Benim kabahatim. Güya bütün gece sizi uyutmayacaktım. Siz iyi misiniz? Yani ağrı, halsizlik, ters bir durum var mı?
Yok yok iyiyim. Biraz boynum tutuldu galiba.
İyi, sevindim o zaman. Acıkmışsınızdır. Ben size kahvaltınızı hazırlayayım hemen.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Siz yemiyor musunuz?
Yok, pek iştahım yok. Neden bilmiyorum, acıkmadım. Zaten geç oldu, yani erken. Ben eğer siz iyiyseniz çıkayım.
Ama birazdan Melek gelecek yani. Geldiği zaman sizi burada görürse çok sevinir.
Ben de onu görürsem çok sevinirim. O zaman ben kalayım.
Çok sevindim. Yani Melek çok sevinecek.
O zaman size afiyet olsun. Yani benden bir şey isterseniz ben mutfaktayım. Seslenirsiniz bana.
Her şey mükemmel gözüküyor zaten yani. Lütfen siz de bir şeyler yiyin.
Tabii.
Baba, seni çok özledim.
Oh, babam! Oh, ben de seni çok özledim bal bademim.
Ben çok oynadım, zıpladım, koştum. Bütün yemeklerimi de yedim.
Öyle mi? Aferin benim güzel kızıma.
Hicran ablam yok mu?
Bak orada. Koş.
Hicran abla.
Hoş geldin Meleğim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeliz nerede? Gelir gelmez alışverişe mi gitti yoksa?
Nasıl yani? Evde değil mi? Seni bekleyecekti, öyle konuştuk.
Yo, burada değil. Ben de sizi de sanıyordum. Ali Hanım, sizin bir bilginiz var mı? Ali Hanım, bir şey söyleyecek misiniz? Yeliz nerede?
Vallahi bilmiyorum oğlum. Ben seninle sanıyordum.
Sen gelmeyince biz Yeliz'le baş başa vakit geçireceksiniz sandık. O yüzden içimiz rahattı. Ay hay Allah, bak görüyor musun? Hiç de aklımıza gelmedi arayıp sormak.
Nereye gitti ki?
Allah muhafaza başına bir şey gelmiş olmasın sakın.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Ah Yeliz ah. Neredesin sen ya? Girin.
Rahatsız ediyorum ama...
Olur mu öyle şey? Buyurun.
Ulaşabildiniz mi?
Yok, kapalı. Sürekli telesekreter çıkıyor. Dışarıda durumlar nasıl?
Ali Hanım biraz fenalaştı. Tansiyon düştü sanırım. Odasına çıktı uyumak için. Ama Nurten Hanım yanında, merak etmeyin. Nedim abla da Melek'le. Ben merak ettiğim için size bir sormak istedim. Ben bir Melek'in yanına gideyim o zaman.
Bir saniye. Dün gece sizi bayağı bir yormuş oldum. Ama yanımda olup benimle ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız zor başa çıkardım. Ayrıca çok keyifli zaman geçirdim.
Rica ederim. Yani başımıza gelen talihsiz kazaları saymazsak ben de çok keyif aldım.
Emre Bey, affedersiniz böyle destursuz girdim ama Yeliz Hanım efendim. Yeliz Hanım geldi.
İzninizle. Yeliz?
Herkese merhaba.
Neredeydin sen?
Daha sonra anlatırım Emre'cim nerede olduğumu. Şimdi çok daha önemli bir durum var. Hicran Hanım, burada olmanıza o kadar sevindim ki anlatamam. Çünkü size büyük bir sürprizim var.
Bana mı? Ne sürprizi?
Şimdi anlarsınız.
Ne oluyor Yeliz?
Şimdi anlayacaksın Emre'cim. Hicran Hanım, sıkı durun. Sakın mutluluktan falan bayılmayın. Durun biraz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Yeliz ne oluyor? Kim bu beyefendi?
Tanıştırayım. Hicran Hanım'ın kocası Soner Bey.